Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Bets10 isimli firmanın tanıtımını yapacağız. Öncelikli olarak Türkiye'de ve dünyada oldukça profesyonel bir şekilde hizmet vermektedir. Uzun yıllardan bu yana hep sektördedir. 2010 yılında, pardon, 2010 yılından bu yana müşterilerine lisanslı bir şekilde hizmet vermektedir. Son derece kurumsal, son derece kaliteli bir şekilde hizmet vermektedir. MGA Malta ülkesinden almış olduğu lisansla hizmet vermektedir ve sürekli olarak lisansı yenilenmektedir. Çok profesyoneldir. Bu piyasanın devlerinden bir tanesidir hatta. Yani bunu bilmeyen yoktur aranızda. Biz yine de videosunu çekelim dedik. Daha fazla ayrıntılı bilgi almak için ise videomuzun açıklama bölümünde bulunan forum linki üzerinden bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi Bets10 hakkında aktarabileceklerimiz bu kadar. Daha fazla için forma tıklamanız yeterli.